Merhaba arkadaşlar, benim adım Efe Kayra. Bu, bu kanalın ilk videosu. Lafı uzatmadan hemen bir maç girelim. on kişi geldi. O tam ortaya denk geldim ben. İnternet yavaş çekiyor burada biraz. bir, iki, üç gitti. Bir gelmeyin, beni bir salın, beni bir salın. Şu kutunun arkasına saklanayım, sonra dibime geldiğinde Allah Allah Allah. Allah, ben kaçıyorum, hadi güle güle. Neyse. Ya ben onun yanına nasıl yaklaşacağım ya? Yani git kutuya vur daha iyi. Umarım burada birisi yoktur. Tamamdır, yok. Amma gıcık çıktı ha. Aa, kim almaz ki bunu? Neyse hemen bir, iki, güle güle. Hmm. Ya yani bugün de bütün şeller beni buluyor neredeyse. Neyse. Tamamdır, yedi kişi kaldı. Oo, yalnız seksen iki canla kaldı. Pardon da seksen iki canla beni öldürebileceğini mi sandın sen? Tamamdır, işte burası sıkıntı. Ultisini attığı an beni doğrar. Oo, sadece üç bin yedi yüz elli altı can, can eksildi. Colt ultisini atar ben ultimi kullandığımda. O zaman ben şu Penny'yi bir, iki fazlalıktı çünkü o. Şu fazlalıkları alalım. Ve yine ult-, ultimi kullanırken oyun bitti. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.